Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Elif Ba derslerimize devam ediyoruz. Şedde nedir, nasıl okunur? Onu bugün öğreneceğiz. Şedde değerli kardeşlerim, iki aynı harfin bir araya gelmesiyle oluşur. Yani bir harfin üzerinde durulur, o harf tekrarlanır. Misal verecek olursak burada Ebbe, İbbe, Ubbe. Şedde burada nerede diye soracak olursam hepiniz de görmüşsünüzdür. Burada şedde bulunmakta. Yani B'nin üzerine gelmiş B'yi dokunduğumuz gibi tekrar okuyoruz. Yani aslında B'yi iki defa okuyoruz. Çünkü burada hakiki anlamda iki tane B var. Şöyle gösterecek olursak arkadaşlar aslında mevzu şu. Burada E, B. Bakın sizin daha önce öğrendiğiniz cesim var. Daha sonra fetha gelmiş. Bazen bu fetha değil, kesre de olabilir veya ötre de olabilir. Öyle olursa ebbi olacak. Ya da ötre olursa ebbu olacak. Aslında Araplar bu ikisini bir ara getirmişler. Ve şedde diye bunu bize tanıtmışlar. Devam edecek olursak ebbe, ibbe, ubbe, ette, itte, utte, esse, isse, أثا أجا إجا أجا أحا إحا أحا أخا إخا أخا أدا إدا أدا أذا إذا أذا أرا إرا أرا أزا إزا

أعى أغى إغا أغا أفى إف أفا أقا إقا أقا أكا إكا أكا ألا إلا ألا أما إما أما أنا إنا أنا أوى إوى أوى أحى إحى أحى أيا إيا Şimdi arkadaşlar karışık alıştırmaları yapacağız. Rabbe Enne Tebbe Şerra İnne Thumme Kulle Lealle جنه نزل علم كذب يمد يصد يظن حق انك اياك الذي الذين فلما مما انما كلما ربهم بشر الا ايها اياك انك لربك فصل يا ايها انهم يمدهم جهنم تبت تمت الذين التي نسبح نقدس يكذب يبشر انا كنا منا نزلنا Tavvabu, yudillu, yukadzibuna, yazunnuna, yumitu, yuhyi, leallekum, tetteguna. Arkadaşlar burada fark etmişsinizdir. Üçüncü alıştırmada şu ana kadar öğrendiğimiz bütün bilgileri karışık bir şekilde önümüze serdi ve bu çok faydalı oldu. Özellikle burayı çok takip edin ve burayı tekrarlayın. Burada öğrendiğimiz uzatma harfleri elif, ye ve vav wow, bunlar hareketsiz olma halleri ve şedde burada karışık bir şekilde verildi. Elimizden geldiğince güzel bir şekilde öğretmeye çalışacağız. Allah'a emanet olun ve selam.